Kanka hadi bu el birinciyiz.
Pochinki mi?
Pochinki, ooo bak Pochinki bizden sorulur.
Hadi bak.
Pochinki'nin mucitleri biziz kardeş. Pochinki'yi ilk biz yaptık. Elin adamları geldi üstüne kondu yani. Yanlış mıyım Serkan?
Ya.
Pochinki'nin icadı, mucidi biziz yani. İcadı ne alaka ama Pochinki icadı.
Ne diyor bu?
Şimdi kimse bu oyunu bilmiyordu, biz oynuyorduk.
Bu oyun ilk çıktığı gün indiren biziz lan. Hayırdır oğlum,
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz.
bir sene ara vermişiz, yıllar sonra geri dönmüşüz. Siz kendinizi ne bok sanıyorsunuz ha?
Zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Deyin onlara. Tamam mı? Deyin.
O zaman git konuş onlara.
Serdar ve Serkan emanet olan bu şehri Pochinki'yi geri alacak.
De onlara, tamam mı?
Hadi bakayım.
De onlara, tamam mı?
<laughs> Hadi bakayım kanka, alırsak güzel montaj düşündüm. Kafamda kurguladım. Hazır şu an yüklemeye bekleniyor.
<laughs>
Kardeş silah bulsam önümde adam var ya.
Var ya.
Silah bulamasak sıçarız, buradan çıkamayız kanka. Öyle bir...
Biri vardı, vurdum da.
Hadi.
Harikasın.
Allah lobiye. Ananı avradın. Nereden sıktın sen?
Ben
Oğlum hepsine vuruyorum.
bayağı gidiyorum abi.
Hepsine vuruyorum, ölmüyor hiçbiri. Ya bu ibneler de çok vuruyor.
Karşı eve bak. Sen karşı eve bak.
Kanka onun canı yok.
Kanka şeyde, karşındaki evde var hemen. Var biri. Önümüzdekini vurdun mu? Bak. Beni kaldıramaz. Ya sizin ananızı. Kanka önümde hemen. Oradan geliyor. Bak burada burada burada.
Ananızı siktim sizin. Hadi bakayım.
Geliyorum, karşı evde var.
Ya gitme gitme, gel gel gel.
Kaldırabilir.
Botmuş botmuş, gel gel gel. Ananı sikim, elim ayağım titriyor ya. Bu neydi? Sen koş eve kanka.
İçeride var.
Ha?
Tamam. Kim var değil mi?
Bizim evde mi?
Yo yo, hemen önümüzde.
Kit yok.
310'da.
Kit var var var, al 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 kanka al. Burada bas, burada bas.
Gel gel gel, içeri gel.
Kanka al, sana şunları atayım. Şimdi al şunu. Bir de şunu da bas kanka sen. Ben silah almam gerekiyor. Kanka 5 kill var ya. Fazla bir şey vuramadık.
Allah gözünüzü doyursun. Yeter.
Oh, ben bir enerji basayım. Kendimizi toparlayalım. Gereksiz malzemeleri falan atalım. Şimdi kardeş neredeydi adamlar? M4 var, AK var kanka ben.
Ne kullanıyorsun silah?
Aa, burada bir sürü mermi.
14 tane M4 M4 mermisi var, 14 tane attım.
Dipçik falan var, namlu ağzı, tamam.
Şimdi adamlar ileride, ateş geldi.
Tamam gel kanka, yavaştan gidelim. Gel kanka, gel gel gel. Arka tarafta yok kimse. Gel yukarı.
Burada mı? Burada mı adam? Burada önümde mi?
Orada mı? Oh yeah, I'm pro fake player man. Aman oğlum.
İçeride biri daha var galiba.
Tek kişiydi bu, bilmiyorum kanka. Oğlum burada şey falan var la, ceset falan var.
Kalktı var bende.
Burada adam olmasın.
Var mı?
Abi AK spreyi de atmazsın be. Mübarek, çok iyi. Şu taraftaydı kanka, bayılttım da başka kimse görmedim.
I need some rune crystals.
Ya bunu da düzelteyim bir ara. Ha gördüm. Aman kodum. Helal lan sana. Bitti. Orospu. Pusmuş yere, ben görmedim ya. Diyorum biri bana üstten sıktı az önce.
Bakayım. Ha, önümde.
Arka arka arka. Öldüm.
Tamam. Evin orta taraftan sıkıyor.
Aynen kanka, biri de yukarı taraftaydı yanlış görmediysem. Oğlum inşallah kafamıza red zone düşmez ya. Bak tekrar red zone'u verdi bize. Ha gördüm, amına kodum, gördüm ben seni.
Değdiriyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Kanka. Neyse gel gel gel.
Değdiriyordu duvar arkası.
Kanka gelirlerse sıçarız gibi. Tamam hala orada, hala orada. Gördüm, sen can bas. Sen can bas. Ben onu şimdi sikeceğim bak.
Kanka bana doğru baksana be.
Bir baktım.
Bana doğru bak. Öldü mü?
Evet.
E söylesene kardeş, ben sabahtır yılanlıya yılanlıya gidiyorum. Oha, çatıya kadar çıkmış ibne bir de. Güzel oldu, güzel. O bak Pochinki tarafında hala çatışma var ya. 10 kill benle senden çıktı sadece Pochinki tarafından bir de ha.
Bu ne oğlum?
Kalkan kanka.
O gavurun icadı.
Mermi geçemiyor mu?
Mermi geçiriyor da düşük hasar.
Allah Allah Allah.
Ya şuradaki lootlara bakmadık ya. Şunlara bakalım. Belki 3. seviye kask falan güzel olur. Varsa. Yok, bunda hiçbir bok yokmuş. Şunda da bir bok yok. Neyse. Bir şey yok kanka. Bakılacak bir değeri bile yok.
Diyorsun.
Tabii kardeş. Benden onay aldıysa kesin bakılmayacak bir şeydir yani.
Gel gel. Bunlar çok kaşındı. Çok ses verdiler. O mecbur alandan da çıkacaklar.
Hani beklemeye gerek yok. Bence biz alana gidelim kanka. Diyeceğim de 2 dakikamız var aslında. Bunları öldürelim öyle. Beklesen kanka. Yani ölme ölme, bekle. Birlikte gidelim kanka.
Lan ne öleceğim?
Kanka bayılsan kaldıramam. Çok açık yani orası. Söyleyeyim de.
Yok lan bayılma.
Öğretmenim sonunu düşünen kahraman olamaz.
İnşallah kanka, bu kadar emin konuşuyorsun kesin bayılırsın. Çok emin konuşuyorsun çünkü ya. Serkan Allah aşkına bekle. Helal.
Bu gitti, diğeri de karşıda.
Şeye doğru gidelim.
Geldim. Aa, buggy var.
Buggy var aynen. Ben de onu söyleyecektim.
Buggy var yukarıda.
Oraya doğru gidiyorum. Ananı.
Anamı.
Ananı.
Anamı.
Ananı.
Yok, küfür yok.
İleriden sıktı lan.
Ben kit basmam lazım.
Çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas.
Bastım. Sür gitsin kanka, bunda uğraşamayız 2 saat.
Neyse gidelim ya. Gel. Bin arabada da basabiliyorum. Bandaj basabiliyorsun, enerji basabiliyorsun. Gebersin alanda pezevenk. Nasıl çıkacaksa artık.
Buggy'yi patlatsaydın keşke de.
Buggy tekeri gitti bir tanesi. Buggy Allah'a emanet. İki mermiye o patlar. Hani düşse patlar yani, öyle söyleyeyim. Düşersen ölürsün tarzı bir şey.
Adam olabilir buralarda.
Aynen kanka, dikkatli olalım da.
Aa, önümüzde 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 adam.
Nerede? Gördüm gördüm.
Aa, önümüzde önümüzde, dur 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 dur. 3 kişi.
Gördüm gördüm.
Hepsi önümüze açık. Bir kaldı, o nerede?
Oğlum üçünü de sen aldın herhalde ha. Bari bir tane de biz alalım kardeş şimdi. Helal.
Tamam, onu da sen alır mısın?
Ben çok temiz sprey attım.
Hı hı.
Ben sana söyleyeyim de onu. Tertemiz hatta.
Of. SLR var.
İçecekleri vardı. Valla bende yelek kalmamış.
Kanka ben durayım. Sen bak istiyorsan gel. Son dörtlü takım mı kaldı acaba ya? Hop tamam. Ben çok çok iyiyim.
Berille mi oynayayım, AK ile mi oynayayım?
Kanka B, A, K ile değil. Beril oyna.
Değil mi?
Ha, ben normalde Beril'le oynayacaktım da sonra dedim SLR'ı aldım. Dedim A, şey devam, M4 devam. 6x var ya onda.
8 lazım mı? Attım yere de.
8 yok, lazım değil kanka. 8'de 6 var bende zaten.
Önümüze araba koştu gidiyor.
Nerede?
Önümüzde bak diğer drop'a doğru gitti herhalde.
Aynen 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 aynen. Oradalar kanka. Drop'un orada, drop'un orada. 3 kişi en az. SLR kötüymüş lan. Bilsem almazdım. Kanka
Gidiyorlar.
çok ben birine bayağı vurdum ya. Birkaç kişiye vurdum.
Bug'imiz var, bug'imiz var, bug'imiz var. Yapışabiliriz onlara.
Yapışmaya gerek yok kanka. Kalabalıklar ya. Onlar bize yapışsın gelsinler. Aldık.
Kaç kişi kalmış oyunda?
Aldık. 6 4 kişi kaldı bizim dışımızda. 3'ü oradaydı.
Tamam. 3 orada biri ayrı demek. Tamam güzel.
Belki 4 de olabilir kanka. Tam saymadım ya. 3 kişi net gördüm ama. Tamam şurada of tertemiz tertemiz.
Basalım mı?
Kanka gitme daha, gitme gitme gitme. Aynen evdeler evdeler, gördüm kanka ben.
Ama tek tek vuralım bitirelim düşürdüğümüzü. Şu an
Oğlum bu SLR'ın kullanması ne zor.
diğeri nerede?
İki kişi o evde.
Şey de DP'yi atayım sefer onu çok iyi kullanıyor.
Birinin içinden geçtim kanka. Birinin canı yok. Onun canı yok, onun canı yok. Bir iki mermi maksimum. 3 kişi de orada.
İşte şu an görüş açımda.
Ya sikerler SLR'ı. Çık. Üçü de orada kanka. Üçü de orada.
Güzel.
Ama sonuncu nerede işte?
İnşallah diğer.
Üçü de şu evde amına koyayım.
İnşallah diğeri de
Üç.
Birisi orada diğeri nerede işte.
Ya bir türlü öldüremedim ama kask, yelek bir şey kalmadı onlarda neredeyse ya.
Tamam güzel güzel o da. Ben bir enerji içeceği çakacağım.
Hop amına kodum. Hadi.
Evet, güzel.
Hadi siz bunu kaldırmaya geleceksiniz değil mi? Gelin bakalım. Adam zaten oradaymış lan. Adamın pustuğu yerdeymiş. Hop biri daha kafa yedi. AWP'si var adamın ona göre. Onu ben biliyorum kanka. Göt korkusundan 5 saat vuramadılar adamlar bana.
Oo bu eve.
Düşman görüldü.
Ah! Amına koyayım, biri bana vurdu ya.
Can bas çabuk.
Tamam tamam, şu tarafa gidiyorlar gidiyorlar.
Başka yerden. Tamam gördüm yerini.
Mantara geçtiler, mantara geçtiler.
Mantar. Tamam güzel.
Birini gördüm ama daha fazla info yok. Tamam biri gitti.
Güzel.
2 2 1 2 2 1 2 1 2 1 yok.
Sen mi düşürmüştün onu?
Diğer adam düşürdü. O diğer adam kim bilmiyorum ama o da tehlikeli kanka. Sağlam geçirdi bana yani.
Güzel. Sisin orada mı?
Bitirdim. Sonuncu mantar. Biri mantar.
Tamam.
Diğerinin yerini bilmiyorum. Diğeri önünde önünde kanka.
Bak gel.
Şurada şurada.
Düşman görüldü.
Tamam tamam, mantardan çıktı. Kanka onu öldürdün mü el bizim. Onu öldürdün mü el bizim. Tamam. O sonuncu iyi oynuyor bu arada.
Bir canı gel gel. Bir canı var.
Ah be, hadi aldık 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 aldık.
Kalacak oradan mecbur.
Dur.
Hı, bir canı kaldı.
Hadi çıkar. Çıkar kardeş. Şu ağacın arkasında kanka, hiç gösterme.
Düşman görüldü.
Çıkacak, mecbur çıkacak.
Biliyorum biliyorum.
Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Arabayı alsa bizim işimize gelir bu arada. Arabada kaçamaz ki. İki kişi sıkamıyor da.
Her çatıyı çıktım ya.
Ben yine arabayı taradım kanka. Ne olur ne olmaz.
Bir canı kaldı. Bir canı var oğlum her seferinde.
Aa vurdum. Nasıl? İki tane mermi vurdum kanka. Bir canı yokmuş demek ki.
Sağa eğim koy, ben de sola.
Tamam tamam. Aa yeah! Kardeş siz kime bulaşıyorsunuz kime?
Kaç kill?
Babanız geldi.
Kaç kill? 2 12 24 temiz.
24-25 kill tertemiz kardeş işte ya. Bakma daha.
Oğlum sen o video başı.
Heh.
Sen o video başından bahsettin, ben dedim tamam bu maçı alacağım.
He, o sen, ben unutmuşum onu lan, sen nasıl hatırlıyorsun?
<laughs> Ha.
Video başı montajlı olacak kardeş, böyle Ramiz Karaeski girecek, bir sen gireceksin. <laughs> Bir şeyler yapacağım bakalım. 24 kill. Muazzam. Tertemiz kardeş. Sarıyor ha bu arada. Sardı. Sarıyor. Ya basit kardeş, zorlayan ekipler falan yok mu ya? Bu 155'i arayalım. Polisler gelsin, polislerle oynayalım falan diyormuş. <laughs>
Bu çocuğu direkt bitirdi ya.
Pusmuş. İbnenin evladı.
Arka tarafta, o tarafında.
Baba baba. Görüyor musun İbneyi? Ya. Neyse zaten sen öldün.